Ya eyyühellezine amenüs. Velil mümin vel müminatun selamun aleyküm. Güzel kardeşlerim. Şimdi Adnan Hoca ile Mehmet Tanrvrdi, bu kardeşimiz Said Nursi Hazretleri'nin filmini hazırlayan rejisör kardeşim. Bu kardeşlerimiz anlattı, internette anlatmasını duyuyoruz. Şimdi Mehmet kardeşimiz bu film çekilirken bir ara kendisine Said Nursi Hazretleri'nin göründüğünü ve kendisine nida ettiğini söylüyor. Samimi bir arkadaş, temiz kalp. Benden himmet istemeyin, Yüce Allah'tan isteyin. Ve arkasından yanındaki hemen bunu duyuyor. Kraldan çok kral. Aa, bu da bir himmettir. Yeter arkadaşlar, yeter ya. Yeter. Bu velilerinizi ilah edinmeniz, Hristiyanlar gibi rahiplerinizi ilah edinme devri geçti. Kraldan çok kralcı olmuyor. Şimdi Allah Celle Celal'in ilmini burada anlatırken Said Nursi Hazretleri'nin sayesinde, ilmi sayesinde İkinci Dünya Harbi'ne girmedi Türk milleti. Ya bunu İsmet İnönü mü yaptı şu? Ya bu olaylar Allah'ın bir rahmeti sebebiyle. Ne Said Nursi Hazretleri'nin, ne onun, ne bunun. Çünkü sade Said Nursi e, Hazretleri bu ilimde yoktu. O kelam iliminin modern bir kelam ilimcisidir. Fıkıh alimi değildir. Tefsir alimi değildir. Çünkü kendisinin zamanında Haydar Efendi, Ali Haydar Efendi var. Kur'an hadimi olarak. Süleyman İbni Tuna Hazretleri. Arkasından Elmalı Hamdi, Abdullah Aydın, İskipli Atıf Hoca şehit, bu yolda şehit olmuş. Efendime söyleyeyim, İstiklal yani marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy. Bunlar Esat Hoca Efendiler. Ya bunların ne diyor kafirler bile Sezar'ın hakkını Sezar'a, Tanrı'nın hakkını Tanrı'ya. Ya kardeşlerim, Allah'ın hakkını Allah'a verin. Muhammed'in hakkını da Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Allah'ın ayetleri bunu ispat etmektedir. Buyurun. Nisa suresi yüz on üç. Habibim, eğer Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı onlardan bir kısmı seni bile doğru yoldan şaşırtmaya kalkmışlar, kalkışmışlardı. Fakat onlar ancak kendilerini şaşırtırlar. Sana hiçbir zarar veremezler. Nasıl verebilirler? Allah sana Kur'an'ı ve hükümlerini indirdi. Evvelce bilmediklerini sana öğretti. Allah senin üzerinde lütfu ve ihsanı çok büyüktür.
Buyurun güzel kardeşim. Şimdi Said Nursi Hazretleri bir aşka gelip ben Kur'an'ın nurunu, ışığını parlatacağım diyerek kendi nefsinden, yani kendi kendince parlatacağım yani. Bu ilmin artacağı manasında. Halbuki Yüce Allah Tevbe suresi otuz iki. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla sözleriyle söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler istemese de Allah nurunu yüceltip mutlaka tamamlayacak. Allah nurunu tamamlayacaktır. Said Nursi Hazretleri olmasa da başkası da olmasa Allah bir tane alim diyor. Onun için kraldan çok kralcı olmayalım. Said Nursi Hazretleri'ni biz sizlerden çok seviyoruz. Kelam alimidir. Onun için fazla aşırı gitmeyelim, dinde aşırı gitmeyelim. Allah Celle Celaluhu Nisa suresi ayet seksende Resulullah'a kim uyarsa Allah'a uymuştur. Allah'a kim uyarsa Resulullah'a uymuştur. Bu ayet sade Peygamberimize aittir. Evet. Bunu açarsa Peygamber'e uyan Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. İlim de Hazreti Ali ile geliyor. Şimdi kardeşlerim çok duygusal olmayalım. Onun için Yunus suresi üç. Şüphesiz ki sizin Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan, arş üzerinde hükümleri olan, her işi yerli yerinde düzenleyendir. İzni olmadan kimse şefaat edemez. İşte Rabbiniz olan Allah budur. O halde ona kulluk ediniz. Hala düşünüyor musunuz? Düşünmüyor musunuz diyor. Yani bir soru edatı. Şimdi güzel kardeşler, tekrar buradaki ayetler. Onun içi, onun işi bir şey yaratmak istediği vakit sadece ol demektir. Ve o her şeyi var olur. Yasin otuz sekiz bölü seksen. Gökleri ve yeri hak ile yaratan odur. Ol dediği gün her şey oluverir. En'am altı bölü yetmiş. Şimdi güzel kardeşlerim, Said Nursi Hazretleri burada Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Benim ayetlerinden ibret alacaksın. Yani güneş, ay, evrenlerin düzeni, galaksilerin düzeni. Bir düzen içindedir, bir sayı içindedir. Ya ebced hesabına bile karşı geldiler. Aylar on ikidir diyor ayette. Bunu kimse değiştiremez diyor. Hazretleri'nin ilmidir bu. Hani aklın ermiyorsa susacaksın. Evet, bugün ayetler de sihircilerin, nüfuzucuların, sahtekar hocalar, cinci hocalar elinde e, kullanıldığı zaman sihire, büyüye meyil verir.
Onun için dünyanın, güneşin, ayın dönmesi bunlar ayetlerdir. Akıl sahipleri bunlar ibret alsın. Şimdi bugün Peygamberimizden sonra gelen bütün alimler, çok büyük alim sayılsa da Peygamberin yanında, Hazreti Ali'nin ilmi yanında, Abdülkadir Geylani Hazretleri ilimleri yanında bunların ilimleri e, hiçbir zaman için sahabeler ve Peygamberimiz hayatta boy ölçemez. Çünkü bunlar e, tabiatçılar gibi, felsefeciler gibi kelam ilmiyle dünya evreni güzelliklerini anlatarak bunu Allah'ın ilmiyle birleştirir. Halbuki Allah'ın e, kimsenin ilmine ihtiyacı yoktur. O kendisini tarif etmiştir. Burada ayetlerle anlatacaksın. Şüphesiz ki sizin Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratandır. Arş üzerinde hükümleri olan her işi yerli yerine düzenleyendir. İzni olmadan kimse şefaat edemez. İnsan işte Rabbiniz olan Allah budur. O halde ona kulluk ediniz, hala düşünmüyor. Buradaki düşünme bunları Allah'ın rahmetiyle olduğunu düşüneceksin. Onun için şimdi güzel kardeşler, adam geliyor Hazreti Ali'ye bile ebced hesabını. Yani şimdi Hazreti Ali ne diyor? Fatiha da bütün kitaplardaki sırlar var. Fatiha'nın içinde bir besmele vardır. Bunda da var. Bundaki B, B'deki nokta benim. Atomun nötronlu protonları, kuarkslarını söylüyor. O zaman devirde yoktu. Sırrı buradadır. Şimdi ise konuşuyorlar Mehmet Tanrvrdi ile Adnan Hoca. Yani burada ihale ile Mehdilik. O zaten duygusal bir kardeş Mehmet kardeş. Yani Kur'an hadimidir. Said Nursi Hazretleri'nin bin dokuz yüz seksen dört seksen üçlerde bize Allah tarafından rüyada tanıştırıldı. Sonra medresede nasip oldu. Risalelerini okuduk. Fakat çoğu yerlerde sadece risaleler okunurdu. Biz Kur'an'ı emrettik. Kur'an okutulmaz. Bugün Kur'an'da öğretiliyorsa Allah razı olsun. Ama şu anda bile sade risalelerle Said Nursi Hazretleri'nin yolundan başka, kitabından başka, risalelerinden başka, nur e, sözlerden başka, şualardan başka Kur'an okumayan arkadaşlar da var. Ben tanıyorum da yeni tanıştım. Onun için kardeşlerim, velileri bu kadar yükseltmeyiniz. Peygamber Efendimiz bile bana Allah'ın kulu deyiniz. Hristiyanların Hazreti İsa gibi övdüğü gibi övmesi, Allah'ın kulu olmakla sonra peygamber olmakla övüldüğünü söyleyin istiyor. Şimdi onun için kraldan çok kralcı olmayalım. Adam Mehdi tamam. Keşke bu Adnan kardeşim Mehdi olabilse. Yani sakal boyamakla, güzel takımla Ya arkadaş bugün sen e, mezhep imamımıza bile dil uzatıyorlar. Diyorlar ki dinler hakkında bilgisi yok. Bütün insanlar e, namazlarını, icraatlarındaki onların içtihatlarına göre amel ediyorlar. Ama aslı bunun Allah ve Resulüne dayanıyor. Şimdi güzel kardeşim böyle olduğu halde onlar İmam-ı Hanefi Hazretleri'nin bile inceleme yanlışlarını bulmaya kalkıyorlar. Estağfurullah. Bunlar için Hazreti Ali ne buyuruyor? Onlar bu imamlar ne içtihat etmiştir diyenler Rafizler gibi Rafizler gibi olacağını. Onun için güzel kardeşim hiçbir zaman için hariciler gibi olacağını söylüyor. Kraldan çok kralcı olma devri geçti. Şimdi bazı Süleymancı kardeşlerimiz bunlar da kendileri sakal sünnetini hafife alırlar, evlenme sünnetini hafife alırlar. Ya arkadaş sizler ruhban mısınız? Arkadaş ondan sonra da faizi helal dediler. Yatsı namazı kaldılar. Bir de öyle bir insanın kafa karışımı ajitasyon yapıyorlar ki Martin Luther Almanya'sında Martin Luther papalığa karşı geldi. Endülüjans çıkarıyorlardı. Parayla satıyorlardı. Biz cennetin, yani cennetten size bir toprak satıyoruz. Buna manifesto çekti Martin Luther. Ve kendisi e, yeniden İncil'e dönmeyi, dinin hakkasına dönmeyi söyledi. Bunun bu söyleyişini tabii ki Hristiyanlar hemen kökten dincilik olarak e, nitelendirdiler. Bizim bazı bu, bu faize olur diyen, efendim namazı kaldıran, sakala önem vermeyen kardeş hemen bu kökten dincilik, fundamentalizmi, fundamentalist görüşleri bize de e, sanki doğrumuş gibi adlandırıyorlar. Yani Müslümanlar gerçeği aradığı zaman fundamentalist oluyor. Halbuki güzel kardeşim, bugün e, Martin Luther bile kendisinin Kur'an'ın aslı, aslına biz dönmemiz gerekiyor. O da Hristiyanın aslıya dönmesini istiyor. Martin Luther e, ılımlı bir Aristocudur ve bugün İncil'in aslına dönülmesini istiyordu. Bu kökten dincilik değildir. Çünkü Maide suresi kırk beş Tevrat onları İsrailoğlu üzerine cana can, göze göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe diş ve yaralara karşılıklı kısas yazdı. Netice olarak bir suç işleyen aynen karşılığıyla cezalandırır. Fakat kim bunu bağışlarsa, kısas hakkından vazgeçerse onun günahına karşı kefaret olur. Kim Allah'ın indirdiği hükümlerle hüküm vermezse işte onlar zalimlerin ta kendileri. Onun için Hristiyan alemi kökten dinci, Müslümanları kökten dinci demeyin kardeşim. Sizler o zaman felsefeci olursunuz. Aynı şekilde Habibim sana e, El-Maide suresi kırk sekiz. Habibim sana Bu kitabın Kur'an'ın kendinden önce inen kitaplara tasdik edici ve onlar üzerine bir şahit olarak hak ile indirdik. O halde sen bütün kitap ehli arasında Allah'ın sana gönderdiği hükümlerle hüküm ver. Sana gelen gerçeklerden dönüp ve onların isteklerine uyma. Ey Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar, her biriniz için bir şeriat yolu tayin ettik. Eğer Allah dileseydi hepinize bir şeriata bağlı bir tek ümmet yapardı. Fakat o zamana uygun olarak size ve verdiklerini sizi imtihan etmek istedi. Öyle ise iyi işler yapmakta birbirinize yarışın, hepinizin dönüşü Allah'adır. O günde Allah'a ihtilafa düştüğünüz şeylerden izin verecek. Allah'ın emirlerine uymayan fasıkların, kafirlerin ta kendileridir. Bunun için İslam'ın aslına dönmek gerekiyor. Şimdi kardeşim sen Mehdi'yim diyorsun. Muhammed'deki Muhammed Resulullah'la bir manevi ilişkin var mı? Hazreti Ali ile var mı? Bunun için Hazreti Muhammed'in ismindeki sırrı biliyor musun? Ahmet'teki ismi sırrı biliyor musun? Mehdi ismindeki sırrı, Mahmud'daki sırrı biliyor musun? Olmuyor kardeşim. Bu işler böyle kolay değil. Keşke Mehdi olabilse. Mehdilik öyle lafla, ihaleyle olacak bir şey değil. Kardeşlerim, Hazreti Ömer ne dedi? Yağcılık yapmayın dedi. Benim hatalarımı söyleyin dedi. Sonradan söylediler iki sofranda iki çok çeşit yemek var. Efendim üstünde iki elbise var. Bunları sonradan bire indirdi. Selamun aleyküm.